Günaydın. Zeytinim. Bu bizim zeytinimiz. Leyla'mız içeri girdi. Şu kıraya bakın. Allah aşkına. Kar yağsa daha iyi ama bizde kıra yağıyor sürekli. Ustamız işe başlamış. Daha diğer ustamız gelmemiş çünkü saat bile on daha olmamıştı. Ben dokuz gibi uyandım. Siboş'a yemeğini verdim. Şöyle kıraların şaşkınlığını yaşıyorum böyle yani. Şöyle bir halleri. Dağlar tepelerde, kırada. Onun için bu mevsimde ee, şu kadarcık, şu kadarcık şey neydi? Ispanakları var herkesin. O kadar yani çok fazla bir şey olmuyor. Bu kadar bu kadar ıspanak, sarımsak bu kadar büyümüş. Ay nasıl olsun baksanıza buz gibi şeyler, yerler, taş, sular donuyor. Ay Melle sen ne yaptın? Nasıl açtın kız şey mutfağın kapısını? Ha, çıkmış o. Yukarıda takır tukurlar var. Usta örmeye devam ediyor. Tuğlamız <clears throat> kedi odasına ancak yetecekti. Kazanın kenarına yetmeyecek. Bismillah. Geldi mi? Bir konuşma duydum da öbür usta mı geldi diye düşündüm. Aa, arkadaşlar, depoyu yapmadığımı düşünenler var. Depo çok e, külfetli. Asıl masraflı orası. Çünkü e, depoda yapılacak oda yeri bir tanesi çok küçük. Hani şu anda oda gibi olduğunu düşündüğünüz ki onun zaten etrafı çevrili değil. Sadece ortadan bölünük iki tane oda var. Ben orayı tarif edeyim gidip size. Yapalım. Bir tane depo var ilk. Burada bir, bir alanı var. Burada da iki odası var. Görüyorsunuz burada tahta. Zaten e, şayet e, bu oda yapılsa bu tahta kapı da iptal edilmeli. Bir saniye. Ee, burası zaten kullanılmaz. Şu gördüğünüz alan var. İki tane. Sadece şu kadar bir duvarla ayrılmış. Burada zaten duvarı yok. Şurada. Bir tek bunun duvarı var. Burası çok küçük. Bakın.
Siz dediğiniz gibi burası bir oda değil. Yani burası tamamen soğuk alabilen bir alan. Zemin yapılacak. Bu taraf yapılacak. Gördüğünüz gibi. Çatı yapılacak. Burası yükseltilecek. Ondan sonra çünkü gör, bakın burada şey, burası buz gibi. Bu küçük diye bu zaten yapmazdık. Hadi diyelim şunu yaptık. Bunların hepsi çıkacak buradan. Bakın. Şurada samanlık olduğu için. Bu, bu kapı kalkacak, o duvar örülecek. Şu çatıyı görüyorsunuz. Burası nasıl ısıtılır sizce? Kapatılmadan. Zaten buranın yüksekliği de çok alçak. Üstüne çatı yapılacak. Burası yapıldı diyelim. Bu duvar örülecek. Bu kalkacak o kapı. Hani burada o hazır bir oda yok yani. Ondan sonra sus bir be. Buraya ısıtma nasıl gelecek? Şu depodan ısıtmanın gelmesini düşünün. Pardon şeyden, şu karşıdan. Isıtma gelemez. O kadar mesafeden buraya. Çünkü ee, ısıtmasız olmaz. Kıra var. Buz gibi hava. Ben evdeki... Kara kız ne oluyor kara kız? Kara kız! Bir de şu gördüğünüz beton atılı yer benim e, misafir ağırlama ve e, yazın işte yaz ya da kış, bunun da zeminine yapılır ısıtma. Kışında kış bahçesi tarzında, yazın işte cam mekanlı oturma alanı. E, bahçe mobilyamı koyacağım oturma alanı. Yani orası için değil, böyle bir planım yok. E, açık mutfak konusunda öyle de bir planım yok. Çünkü tek yaşıyorum. Yaptığım yiyecekleri gördüğünüz gibi tüketmek çok zor. O kadar böyle aktif bir şekilde e, yiyecek yapmam mümkün değil. İşte salçalar, turşular vesaire. Bu sene anladım zaten. <laughs> Şevval hiç pek almıyor. Onun için yiyecekleri öyle ahım şahım tüketemiyorum. Ee, onun için evde yapabilirim yani. Burası e, hani açık mutfak olmasa da şuraya bir tezgah kurulumu yapıp küçük bir e, veranda ya da çatı gibi hafif bir şeyle altında yapılabilir. Ben çünkü bu depoyu kullanmıyorum. Eskiden muhtemelen su kesildiği için kullanıyordurlar. Tedbirli amaçlı. Ama şu anda dokunulmaz tabii buna.
Ee, evet, oranın ocağın şekli falan açıkta güzeldi ama ben ona zaten dokunmayacağım. Oda şeklinde olacak. Hayat bu. Birisi kedi bakmak istemez. Ben olmam. Orayı küçük bir e, işte ne bileyim keyif odası, kitap okuma odasına dönüştürebilir. Hiç bilmiyorum. Çünkü orada ocak da var nasıl ama ocağın üstünde bacası yok. Kullanılamıyor şu anda. Görsel olarak duruyor. Mecburum, orası ısıtma kazanını biliyorsunuz. Zaten ısıtma kazanı oraya konulduktan sonra... Ey kara kız, aşağı in. Kara kız. Şşt. Bak bak, kapıyı açmaya çalışıyor. Eşeğe bak ya. Evet, kazan oraya konulduktan sonra yakıt konulmak için alana dönüştü orası. Ee, sinirleniyor haydut, ay simavlı. Velhasıl böyle. Şimdi kara kızın kudurmalarına bak. Aşağı in, aşağıdan alayım seni. Ee, dediğim gibi bir yandan da bakıyorum, her taraf kedi. Eşekler. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Şurada, e, şurada bir tane daha giriş olacak kapalı. Şu büyüklükte, şuradan başlayıp diğer hizaya kadar olan kapalı giriş. Bir tarafında vestiyer, bir tarafında da ayakkabılık olan içte, dışta da şuradan bir giriş olan. Yani burada iç kısımda ayakkabınızı, işte montunuzu, şeyinizi bırakıp içeriye öyle gireceksiniz. Burası da ee, taş detaylı. Tabii dış cephede de taş görünümlü e, kaplamayla kapatılacak. Burası da taş kaplama detaylı e, cam mekanlı bir oda olacak. Benim depodaki masam ve e, konu şeylerim, bahçe mobilyam buraya konacak. Şurası kapı olacak. Oradan buraya çıkış. Yani e, orayı hani e, pek kullanma amacı yok ama çok böyle börekler, çörekler açmak için bir alan istersem bilmiyorum. Hiç öyle bir şeyim olmadı gördüğünüz gibi. E, çok böyle kalabalık bir aile sistemi yok burada. O yüzden ihtiyaç yok şu anda. Zaten olanları da zor yapıyoruz.
Bahçemiz var. Zamanla her şey olur. Benim tek hayalim buraya bir ambarı koyup şu kademeli olan yere de o ambarın ateş yakma alanı gibi, oturma alanı gibi bir şey yapmak. Konuk ağırlamak. Hem konuklarla zaman geçirmek hem de gelir sağlamak. Tek hayalim bu. Ondan sonra başka bir şey yok. Ee, başka sorularınız olursa yazabilirsiniz. Anlamadığınız falan ben cevaplayabilirim. Neden böyle yaptığıma dair. Şimdi bakalım isterseniz, usta henüz harç yoğuruyor. <clears throat> Bu tuğlalar elimde vardı. Ee, ancak kedi odasını tamamlıyor. Bu tarafı öreceğimiz tuğlaları ilaveten almamız gerekecek. Buraya öreceğimiz duvar için. Eskiden burada da oda varmış zaten. Yine taş duvarla örülüymüş ama sökmüşler. Sökmemiş olsalardı çok iyi. Hem orijinal olacaktı. Aş odası mı öyle bir şey diyorlarmış. Ama satan kişi çok yeni bir zamanda sökmüş. Nereye kadar da o oda bilmiyorum açıkçası. Ne kadar genişlikte, belki de şuraları da kapsıyor olabilir o oda. <clears throat> Sökmeseydi tam orijinal haliyle çok iyi olurdu.